Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Güne bismillah dedik, başladık. Bu şekilde tencereme soğanlarımı doğradım ben. Yeşil fasulye yemeği yapacağım. 7-8 tane soğanımı doğradım. Güzelce kavuracağım. Şöyle tuzumu atayım. Karabiberimi atayım. Ben soğanı bayağıdan beri kavuruyorum. İçerisine kapya biber ve köy biberini de atayım. Bir de bununla kavrulsun. Burada da 5-6 kilo, herhalde 6 kilogram. Evet, 6 kilogram taze fasulyem var. Bunu güzelce yıkadım, doğradım. Çok tazeymiş, kalın olsaymış ben bunu incecik doğrayacaktım. Jülyen şeklinde. Çok tazeymiş, bu şekilde doğradım. Bu şekilde ben kavurmaya devam edeyim. Birazcık altını açayım. Bakın, karabiberi atmadan önce gözlerim yanıyordu. Aşırı bir şekilde koku vardı. Karabiber soğanın kokusunu bastırır. Hem aroma verir. Şu anda gözlerim yanmıyor. Kokuyu bastırdı yani. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Evet, soğan da bayağı kavruldu. Ben fasulyemi içerisine atıyorum. Bakın, fasulyemi içerisine ekledim. Salça atmadım. Bu şekilde bayağı bir kavrulacak. Salçayı pişmesine yakın atacağım. Şimdiden salçayı atarsam yemeği diri tutar. O yüzden bayağı bir kavuracağım bunu. Sonra kapağını kapatacağım.
Ben tenceremin kapağını kapatacağım. Ateşin altında kısacağım. Biraz kavrula dursun. Bakın bayağıdan beri kavruluyor. 20 dakikayı geçti. Ateşin altı açık. Bayağı bir renk değiştirdi. Şöyle yeterli. Doğranmış domateslerim var. Domatesleri ekliyorum. Bu şekilde tekrar kapağını kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Bakın şu şekilde fasulyelerimi kavurdum. Hiçbir şekilde su dökmedim. Suyuna bakın. Bayağı bir kavrulmuş ama daha dipdiri. Yarım saati geçti. Şurada da tenceremin içerisine yağ, domates salçası, biber salçası ekledim. Bunu kavuracağım. Tenceremin içerisine dökeceğim. Önceden dökmüş olsaydım pişmesi çok geç olurdu. Yemeğe yetişmezdi. Ne kadar taze de olsa yetişmiyor. Ben bunu daha önce denedim. O yüzden yaptığım hatayı bir daha yapmak istemiyorum. Düdüklü de olmuş olsaydı pişerdi ama arada fark var. Evet, bu şekilde güzelce kavuruyorum. Yemeğimin üzerine ekleyeceğim. Evet, kavurduğum salçamın içerisine biraz toz biber, biraz da pul biber ekliyorum. Kavuruyorum. Çok yakmadan içerisine sıcak su ekliyorum. Yemeğimize hiç su atmamıştık. Bu şekilde bunu tenceremin içerisine karıştırıyorum. Salçalı karışımı içerisine ekledim fasulyenin. Şurada biraz kavurmam vardı. Kavurma ekledim. Bu şekilde bakın üzerine su geçmedi. Tam üzerinde. Çok sulu olmasın. Özlü özlü olsun diye tam üzerinde. Bu şekilde ben kapağını kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Bakın yemeğimin pişmesine az kaldı.
Şu şekilde ben bir karıştırdım. Şimdi kapağını kapatıyorum. Yanına da tel şehriyeli bulgur pilavı yapıyorum. Onu da sebzeli yapmadım. Çok ağır olmasın, salçası ağır olmasın diye bunu da sade yapıyorum. Bakın kamerada kavrulmuş gibi şehriye ama kavrulmamış. Şu şekilde göstereyim size. Daha beyaz. Tencerede farklı gözüküyor. Bakın. Bu şekilde yıkadığım, süzdürdüğüm bulgurlarım var. Onu ekleyeceğim. Evet, bulgurlarımı ekledim. Böyle karıştırıyorum. Tuzumu atıyorum. Fasulyemizin de tuzunu atalım. Bu şekilde bakın en son attım. Önce atsaydım pişmezdi. Kapağını kapatalım, pişmeye bırakalım bunu da. Ocağımın altını açıyorum.
Su verirken ocağın altını açıyoruz pilavlarda, yemeklerde. Altını kısmıyoruz içine çekmesin diye. Bu şekilde ortasını ayırdım. Sıcak suyum var. Sıcak su ekliyorum. Az daha getiriyorum su. Evet, az daha sıcak su ekliyorum. Bakın. Bunun hepsini dökelim. Bakın üzerine bayağı geçti. Bu şekilde kapağını kapatıyorum, pişmeye bırakıyorum. Bakın burada fasulyemiz pişti. Bakın şöyle göstereyim. Çok güzel pişti. 5 dakika daha pişsin, ağzını kapatacağım. Şurada pilavım suyunu çekti. Şu anda altı açık. Bakın hiç suyu kalmadı. Şurada tereyağım var, sıvı yağım var tencerede. Isındı. Bunun altını kapatıyorum. Pilavın üzerine ekliyorum. Biraz taştı. Evet, bunu ben karıştırıyorum. Kaşık ısınmış. Bakın tencerenin altı yanık. Bu tereyağını önceden pişerken atmış olsaydım o kokusu öyle gelmeyecekti. Bu şekilde kokulu oluyor, güzel oluyor. Bu şekilde yapıyorum. Şimdi altı açık. Bu şekilde tenceremizin ağzını kapatalım. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun, abone olanlardan. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.